Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle modern fizik alanının en büyük dehası olarak kabul edilen Albert Einstein'ı konuşacağız. Einstein, görelilik teorisi ve ünlü denklemi E eşittir m c kare ile bilim dünyasında çığır açmış bir bilim insanıdır. Gelin, onun hayatını ve bilime katkılarını daha yakından inceleyelim. birinci. Einstein'ın hayatı ve eğitimi. Albert Einstein, on dört Mart bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Almanya'da doğdu. Genç yaşlardan itibaren matematik ve fizik alanında büyük bir yetenek sergiledi. Zürih Teknik Üniversitesi'nde eğitim aldı ve akademik kariyerine başladı. Patent ofisinde çalışırken çığır açıcı çalışmalar yapmaya devam etti. İkinci. Görelilik teorisi ve E eşittir m c kare. Einstein'ın en ünlü başarısı, görelilik teorisi olarak bilinir. Bu teori, zaman ve uzayın gözlemciye bağlı olduğunu ve ışığın sabit bir hızla hareket ettiğini öne sürer. Ayrıca, enerjinin ve kütlenin eşdeğerliğini ifade eden ünlü denklemi E eşittir m c kare'yi formüle etti. Bu denklem, atom bombası gibi teknolojilerin gelişiminde büyük rol oynadı. Üçüncü. Nobel Ödülü ve sonraki çalışmaları. Bin dokuz yüz yirmi bir yılında Albert Einstein, fotoelektrik etki üzerine yaptığı çalışmaları nedeniyle Nobel Fizik Ödülünü kazandı. Ancak görelilik teorisi ve diğer çalışmaları onun gerçek dehasını ortaya koydu. Hayatının geri kalanında kuantum mekaniği, genel görelilik ve birleşik alan teorileri üzerine araştırmalarına devam etti. Dördüncü. Bilimdeki Mirası. Albert Einstein'ın çalışmaları, modern fizik ve kozmoloji alanlarında devrim niteliğindedir. Görelilik teorisi, uzay zamanın anlaşılmasında derin bir etki yaratmış ve pek çok bilimsel keşfin kapısını aralamıştır. Einstein'ın bilimsel mirası, günümüzde hala büyük bir hayranlık ve ilgiyle incelenmektedir. Sonuç olarak, Albert Einstein'ın bilime ve insanlığa katkıları büyük bir saygıyla anılmaktadır. Onun dehası ve bilimsel merakı, insanlığın evreni anlama yolculuğunda önemli bir kilometre taşı olmuştur. Umarım bu video, Einstein'ın hayatı ve bilime olan etkileri hakkında size daha fazla bilgi sağlamıştır. Kendinize iyi bakın ve bilimsel keşiflerle dolu bir gün geçirin.